Özbekistan'da düzenlenen 3. Uluslararası Halk Uygulamalı Sanatlar Festivali 70'i aşkın ülkeden yaklaşık 300 zanaatkarı bir araya getirdi. Program kapsamında el sanatları ürünlerinin sergilendiği fuar ve sergiler gerçekleştirildi. Uzmanlık konferanslarında ise ustalar mesleki deneyimlerini paylaşma fırsatı buldular. Etkinlik çerçevesinde 2. Uluslararası Seramikçilik Forumu da düzenlendi. Forum, Orta Asya'nın sırlı seramik üretiminde en büyük merkezlerinden biri olan Reştan bölgesinde gerçekleştirildi. Burada Özbekistan, Kazakistan, Rusya, Belarus, Tataristan, Moldova, Gürcistan, Türkmenistan, Kırgızistan ve İran'dan gelen seramik ustaları ürünlerini sergiledi. Böyle bir sergi farklı ülkelerden gelen seramik ustalarının deneyim alışverişinde bulunması açısından çok faydalı. Burada sadece kültürel değil, ticari ilişkiler de kuruluyor. Belki gelecekte Özbek ustalarla bir sözleşme imzalayabilirim çünkü onların seramiği özel bir sanat türüdür.
Была на прошлом фестивале, и это было очень интересно.
Geçen festivalde de bulunmuştum. Burada birçok etkileyici sanatçı var. Tarihiniz, topraklarınız geleneklerle dolu ve insan bunu yanında götürmek istiyor. Bu sanatı öğrenmek istiyorum.
Хочется научиться этому.